Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 20 Eylül Cumartesi günü bugün açtım fincanınızı kovalar. Şöyle görün siz de. Bir girdabın içinden çıkıyorsunuz artık. Ama kendinizden çok taviz veriyorsunuz. Maddi ya da manevi kullanan kişiler var. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz ya da görüp de görmemezlikten geldiğiniz şeyler var. Hiç telefonu açıp da halini hatırını sormak istemiyorsunuz kimsenin. Direkt mevzuyu para konusuna getirdikleri için, borç istedikleri için ya da menfaatlenmek istedikleri için. Yüz yüze göz göze geldiğiniz anda bir heyecan saracak gene içinize. İçinize kapatmışsınız kendinizi. Sık görüştüğünüz için, iş için sanki etrafınızdaki kişiler aranızda bir şey olduğunu zannediyor. Hiçbir şey de yok aslında, saygıdan başka. Kendi kendilerine dedikodu yapıyorlar. Sizin gittiğiniz yerleri kontrol eden biri var arkanızda. Gittiğiniz birkaç nokta var sizin. Gelip oralara bakıyor. Farkında bile değilsiniz. Birileri sizi çok kızdırmış. Ters bir cevap vermiş, elinizi ayağınızı çekmişsiniz. Çok mutlu olacağınız şeyler olacak artık. Yeter dediğiniz noktadasınız. Üsük düşüncesi olan bir erkek yüzü çıktı. Belki bu sizsiniz, belki sizin düşündüğünüz kişi. Bir çekinti var. Siz de birilerinden çekiniyorsunuz. Yüz yüze geldiğiniz zaman. Artık çok fazla cömertlik de yapmayacaksınız ayrıca.
Gözünüz yolda. Birini bekliyorsunuz, gelecek de. Düzenli bir hayatınız olmaya başlayacak. 3 tane dileğiniz peş peşe olmaya başlıyor. Bir ev alma kararı vereceksiniz ama şu an paranız yetişmiyor. Üstünü taksitlendireceksiniz Ekim ayında. Hazırlanmış paket size geliyor. Bir hediyeniz var. Ne zaman ki kendi işinizin başını geçtiniz, ondan sonra rahat bir nefes almaya başlayacaksınız. Birbirinizin yaralarını saracaksınız, maddi manevi. Farklı bir planlar içindesiniz. Kısa bir yola gideceksiniz ama o yolda bir gün kalacaksınız, öyle geri döneceksiniz. Aslında günü birlik diye gideceksiniz ama kalmalı olacak. Ağzından baklaları çıkartacak birisi var. İsteklerini söyleyecek size. Kalbiniz farklı bir yerde, bedeniniz farklı bir yerde. Merak ettiğiniz kişiler var. Görüşmek istediğiniz kişiler var. Duygularınıza hakim olamıyorsunuz. Olmayacağını düşünmek sizi çok çıldırtıyor.
Maddi yönden kendine güvenmediği için, size bir hayat vaat edemeyeceği için yanaşamıyor. Sonuç maddiyattan dolayı size yanaşamıyor. Başa kalkma olacak diye. Yeni bir işe başlayacaksınız, çok da mutlu olacaksınız aslında o yeni işten. Çok ağlamışsınız. Onun arkasından bir mutluluk gelecek. Gezmedik, görmedik yer bırakmayacaksınız. Para yüzünden kendi kan bağınızdaki olan kişilerle aranız açılmış. Kolay kolay da düzelmeyecek. Uzun bir süre küs kalacaksınız. Yeni yılda barışacaksınız. Alacaklı ikene verecekli olmuşsunuz. Orada bir anahtar sevinciniz var. Çalışmaya gücünüz yok. Biriniz böyle artık emekliye ayrılacaksınız. Yani kenara çekilip artık çalışma hayatını bitirme gibi niyetiniz var. Kendinizi göstermek için, unutturmamak için sürekli karşısına çıkacaksınız onun. Aşkı alevlendirmek için. Sizin talibiniz, sizin kısmetiniz kendi iş yerinizde bulacak sizi. İş yerinize gelip giderken tanışacaksınız. Başlangıç böyle başlayacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.